Önce kutuları açalım. 12 ailesi ile en son 5S'te gördüğümüz keskin köşeli tasarıma dönülmüştü zaten. 13 ailesi de dışarıdan bakınca kesinlikle daha iyi, daha estetik görünüyor. Ama elinize alınca 240 gramlık 13 Pro Max telefonu serçe parmağınızla destekliyorsanız eğer bu hale geliyor. Pro'da paslanmaz çelik malzeme, 13 ve 13 mini'de alüminyum malzeme. Hissiyatları farklı, çelik daha soğuk ve daha içi dolu bir his veriyor. Uygulanan rengin yansıması da farklı oluyor tabii ama ben alüminyumdaki mat renkleri şahsen daha çok seviyorum. Apple ekranı koruyan Ceramic Shield için kıyasla en sağlam olanı diyor. Ben böyle bir iddiası olmayan iPhone 11'i 1-2 ay içerisinde çizmiştim. O yüzden gerçekten dedikleri kadar sağlam mı merak ediyorum. İncelemesinde ve uzun kullanım videosunda göreceğiz. Ergonomik açıdan 13 mini en ele gelir telefon. Tek elle idare edebilmenin değerini hatırlatıyor adeta. Sürekli büyüyen telefonların yanında ufak bir nostalji yaşattığı için de kesinlikle kendine çekiyor. 13 şu ana kadar gördüğümüz büyük dediğimiz türden, elde biraz manevrayla kontrol edilebilen, yerine göre ikinci el gerekebilen bir telefon ama 13 Pro Max gerçekten büyük. Benim elim kaldırmıyor arkadaşlar. Ekranın %60'ına erişebiliyorum en fazla. 13 ve 13 Pro en azından benim için limit. Hepsinin ekranı OLED. Super Retina XDR OLED olarak geçiyor ve hepsinin ekranı Netflix ve YouTube'da içerik tüketmek için çok keyifli. HDR ekranlar bunlar. Pro Max 1200 nit'e kadar çıkabiliyor ama sadece Pro'lar 120 Hz. 13 ve 13 mini'ye de en azından 90 Hz reva görülebilirdi. 280 Hz monitörler kullanan biri olarak tazeleme hızı benim için çok önemli ve 60 Hz ile 120 Hz farkı çok çok bariz belli oluyor. Son zamanlarda genel telefon deneyimini en çok değiştiren şey tazeleme hızıdır net. 5 nanometre mimarili Bionic A15. 13 Pro Max, 13 ve 13 mini'yi yan yana görüyorsunuz. Geekbench CPU skorunda çoklu çekirdek skoru dışında pek bir fark yok ama Compute yani daha çok GPU'yu ilgilendiren testler sonucunda çok daha yüksek skor veriyor Pro Max.
Pro'lardaki ekstra bir GPU çekirdeğinin skoru bu kadar değiştirmesi ilginç. Nöral çekirdek sayıları da aynı ama belki 13'lerde 4 GB, 13 Pro'larda 6 GB RAM olayı değiştirmiş olabilir. Detaylı incelemede ele alırız. Bionic A14 de dahil olmak üzere rakiplerinden CPU'da %50, GPU'da A14'ten %30 daha güçlü olduğunu söyledi Apple. Tabii ki günlük kullanımda ayırt etmeniz imkansız ama 120 Hz ProMotion çoğu kullanıcıda daha hızlı olduğu illüzyonunu oluşturacaktır. Buna eminim. Günlük performanslarında aralarında hiçbir fark yok. Üçü de yağ gibi akıyor, özellikle Pro olanlar. 120 Hz her oyunda ve uygulamada destekli değil, haberiniz olsun. Tasarruf için de 10 Hz ile 120 Hz arasında hız belirleyebiliyor. Lakin şu ana kadar hiç kare düşmesi, atlaması hissetmedim. Android tarafında da öyle gerçi ama PUBG'de Ultra HD grafik ve aşırı kare saniye ile gayet akıcı bir deneyim elde edebildiğimi de belirteyim. Henüz 90 Hz, 120 Hz desteği yok ama geliştiriciler bunun için çalışmakta olduklarını belirtmişler. iPhone tarafı için tabii. Kamera tarafında Apple telefonları bayağı ayırmış. 12 ailesinde böyle değildi. Pro'da ana kamera f1.5, 13'te f1.6, geniş açıda Pro f1.8, 13 f2.4 diyaframlı. Pro'lara ProRes desteği de gelecek sonbahar sonunda. 128 GB modelleri seçerseniz de sadece 1080p çekebiliyor olacaksınız. Gerçi normal bir formattan çok daha fazla bitrate ile geleceği düşünüldüğünde yani bilemiyorum. Yine de kullanıcı tercihine bırakılabilirdi. ProRes en çok çektiği videoyu düzenleyen, kurgulayan kullanıcılara yarayacak. O kesin. Benim gibi içerik üretiyorsanız benim gibi heyecan duyduğunuzdan eminim. Peki elimizde şu an ne var? Çok benzer fotoğraf başarımı var arkadaşlar. Evet, mesela bu sahnede gece modu açık değildi ve Noise Pro'da çok küçük bir farkla daha az. Böyle yakınına girmeden mümkünatı yok, fark edilmez. Lakin mesela bu fotoğrafta gece modu açıktı, bir saniye pozladılar. Nedense Mini'de noise belirgin şekilde daha fazla. Böyle karanlık bir ortamda tabii ki tablo gibi sonuç beklememek gerek ve hepsi bir saniye pozlama ile ön kamerada bu şekilde. Yine biraz aydınlatılmış ama genel olarak karanlık bir sahne, yine Mini'de biraz daha noise söz konusu. Hepsinde zengin kontrast seçiliydi. Artık iPhone'un görüntü verisini sadece filtre gibi değil, ISP'ye yani görüntü sinyal işlemcisine varasıya yani işlenme sürecine kadar değiştirebiliyorsunuz. Doğal ya da yapay olarak bol ışıklı ortamlarda ise birbirlerinden ayırmak pek mümkün değil. Gerçekten de çok iyi çekiyorlar. Instagram başarımını görmek için de profilimi takip edebilirsiniz. Sinematik mod Apple'ın da çok severek anlattığı bir şey, 1080p olsa da evet güzel çalışıyor. Android telefonlarda da vardı ama sadece insan yüzlerinde çalışıyordu. Apple'da ise böyle bir şart yok. Hoparlörlerini merak etmiş olabilirsiniz. Küçükten büyüğe özellikle düşük frekanstaki seslerin gücü artıyor. Hepsinin detayı, maksimum sesi gayet doyurucu ama tabii müzik sizin için bir tutkuysa Pro Max çok daha doyurucu. Kulaklıklarınızı takın, beraber dinleyelim.
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in
Hepsinde 5G var. Çok ufak bir nüans söz konusu. İncelemesine kalsın o. Hepsinin Face ID'si gece ya da gündüz harika çalışıyor. Ah keşke Apple logosu parmak izi okuyucu olsaydı diyorum senelerdir. Hepsi Bluetooth 5.0 destekli. Bendeki kulaklıklarla düzgün çalıştı. Hepsinde MagSafe kablosuz şarj var. Kablolu hızlı şarj var. Ama Apple'a göre hızlı şarj tabii. Pro Max 27 Watt, Pro 23 Watt, 13 ve 13 mini 20 Watt ve hepsinin kutusunda sadece şarj kablosu var. Hepsinin gerçekten çok cici renkleri var. Hepsinde lidar yok. Sadece Pro'larda.
Evet, böylelikle sizlerle beraber iPhone 13 mini, normal 13 ve 13 Pro Max'in kutularını açtım, denedim, gördüklerimi sizlere aktardım arkadaşlar. Şu noktada bu telefonlardan herhangi birisini alan bir kullanıcının bu telefonlardan memnun olmayacağını sanmıyorum. Tabii ki bu telefonların incelemeleri gelecek arkadaşlar. Mesela iPhone 12 mini. Ben akşam 5'e kadar yettirebiliyordum şarjını. iPhone 13 mini'nin bataryası ne durumda? Bunu çok detaylı bir şekilde irdeleyerek inceleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında iPhone 13 ve iPhone 13 Pro. Aslında aralarında ne kadar fark var? Buna değiniyor olacağım çünkü önemli bir fiyat farkına sahipler. Ve devamında Pro ile Pro Max. Bu telefonlar tam olarak kime hitap ediyor? Bunun üzerine duracağım. İncelemeler gelene kadar arkadaşlar bu telefonlardan aldığım fotoğraf ve video örneklerini kendi kişisel Instagram hesabımdan paylaşıyor olacağım. Bilginiz olsun. Beni oradan takip alabilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Aynı zamanda kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.